Şimdi nefesini aldın, 5 birim tuttun, verdin ve ilk olarak kök çakrayı hayal et. Burada kırmızı bir top olduğunu, saat yönünde döndüğünü ve bu çakranın dengelendiğini hayal et. Burada ne kadar seni canını sıkan takılı duygu, düşünce varsa hepsinin senden çıkıp gittiğini hayal et. İkinci çakra, sakral çakra ve burada da aynı şekilde turuncu renginde bir top hayal ediyorsun ve saat yönünde çevrildiğini ve dengelendiğini ve burada da seni rahatsız eden ve takılı kalan düşüncelerin senden çıkıp gittiğini hayal ediyorsun.